Aynı yürekten. Evet, Meltem BALCAN.
Kalan son e, değerli hocalarıma, misafirlerimize iyi akşamlar dileyim. Avuçlarından öptüğüm annelerin hakları helal olsun. Hiçbir anne kendinden önce evladını toprağa koymasın. Söyle kadınım, kaç yangınlarda yandın? Kaç yangınlarda yandın ateşe tutulmadan? Kaç defa savruldun esmeyen rüzgarların kanadında? Kirpiğinin ucuna kaç zincir vurdun? Akan her damlada kan revan içindeyken, dilinde tutup yutamadığın umudu kaç defa kan kustun? Yalan olduğunu bile bile yanarak, kanayarak, ellerinde delice bir kör umudu kan kustun. Yüreğine değen sözleri sahte olduğunu bilerek belki diye sevdin. Söyle kadınım, saçlarının her teline değen eli sevdadır diye sakladın. Sen be kadınım, hiç görmedin ki mavileri, hiç sarmadın ki kalbine sürgün edileni. Bedenine yapışan hırsı gözlerinin yeşilinden mi aldın? Dudakların değeceği yerlere bileğine de mi zincirler vuruldu? Söyle kadınım, söyle sen sevildin mi hiç? Sevilmeyi hak eden kadınlara helal olsun.